Bu çocuk kızlar tuvaletine saklandı ama yanlışlıkla öğretmenin iki büyük dişi olduğunu keşfetti. Thomas o kadar korktu ki hemen ağzını kapattı ve kaçtı. Sınıfa döndükten sonra öğretmen çikolataları çıkardı ve her öğrenciye verdi. Hepsi çikolatayı mutlu bir şekilde yedi. Thomas yemeye cesaret edemedi. Çikolatada bir sorun olduğundan şüphelendi. Nitekim çikolataları yedikten sonra tüm öğrenciler çok tuhaf bir hale aldı. Gözleri şaşı ve ağızları çarpıklaştı. Thomas hemen en iyi arkadaşını uyarmak için bir not yazdı. Ancak öğretmen onu gördü ve onu çikolatayı yemesi için tehdit etti. Thomas hemen çikolatayı fırlattı. Ertesi gün çikolatayı yiyen tüm öğrenciler boş boş bakmaya başladı. Thomas arkadaşlarına öğretmenin bir canavar olması gerektiğini söyledi. Kanıtı bulmak için öğretmenin evine gizlice girdiler. Ay ışığında öğretmen gerçek yüzünü gösterdi. Çocuk dehşet içinde çığlık attı ve öğretmenin dikkatini çekti. Kısa süre sonra öğretmen onları buldu ve uzun dilini çıkararak çocuğu yakaladı. Tam o sırada kilise çanları 12'de çaldı ve öğretmen anında acı içinde kulaklarını kapattı. Ancak o zaman çocuklar kaçmayı başardı.